Efendim iyi günler. Türkiye'deki bu korkunç deprem Türkiye ve Suriye'de birçok can kaybına yol açtı. Ölenlere Tanrı'dan rahmet, geride kalanlara başsağlığı ve sabır diliyoruz. Avrupa'da yaşayan birçok insan Türkiye veya Suriye'deki akrabalarını yanlarına almak için gayret ediyorlar. En azından bu soğuk kış günlerini burada geçirsinler diye. Ama bu çok kolay gözükmüyor. Acaba insani bir ikamet izni mümkün müdür diye. Kısaca Almanya'ya bakacak olursak, Almanya'da Yabancılar Yasası'nın 23. maddesinin 2. fıkrası insanların bir doğal afet veya bir kriz durumundan dolayı yoğun bir şekilde kaçmışlarsa bunların insancıl oturumla kabul edilebileceğini öngörüyor. Ancak bu hakikaten bir savaş gibi bir kaçış durumu söz konusuysa daha çok kullanılıyor. Avrupa Adalet Divanı ise Mart 2017'de verdiği bir kararla Avrupa ülkelerinin böyle bir mecburiyetlerinin olmadığını, yani konsoloslukları üzerinden o ülkelerde böyle bir vize verme şeylerin olmadığını, çünkü 90 günden fazla bir kalışın hedeflendiğini ifade etti. Böyle bir karar verdi zamanında Belçika'ya karşı açılan bir davada. Halbuki o şeyin savcısı, mahkemenin savcısı Avrupa Konvansiyonu'nun Temel Haklar Konvansiyonu 4 ve 18. maddelerindeki insanların kötü muameleye tabi tutulamaması ve kötü koşullarda yaşamalarının engel olunmasına ilişkin hükümlere dikkat çekmişti. Ama öyle gözüküyor ki Avrupa Birliği topyekün bu tür konuları sırtlayamayacağını gördü. O nedenle böyle bir karar verdi. Zamanında da Almanya hükümeti aynı zamanda Vize Kodeksinin 25. maddesine atıfta bulunarak bu zor durum vizesinin 90 günü aşan nedenlerle geliş olduğundan verilemeyeceğini, o ülkelerdeki şeyler tarafından, konsolosluklar tarafından verilemeyeceğini ifade etmişti. Böyle bir durum söz konusu. O halde kişiler ne yapabilirler? Hakikaten akrabalarını buraya getirebilmek için vize başvurusunda bulunmaları gerekir. Biliyorsunuz aile birleşimi kural olarak sadece eş ve çocuklar için geçerli.
Diğer akrabalar için ise giderilmesi gereken insani zor bir durum söz konusuysa bir aile birleşim vizesi söz konusu ama o kalıcı bir oturum hedefli. Bu konularda benim tavsiyem naçizane gene bir turistik vizeye başvurmak, ziyaret vizesine başvurmak anlamlı olur gibi geliyor bana. En azından bu kış dönemini insanların Almanya'da, diğer Avrupa ülkelerinde akrabaların yanında geçirebilmeleri için böyle bir başvuru yapılabilir ve bu böyle de ifade edilebilir. Konsoloslukların sitelerinde tabii getirilmeniz gereken evraklar bolca yazıyor. Ama önemli olan Avrupa'daki akrabaların bu konuda ben bütün sorumluluğu üstüme alıyorum şeklinde bir açıklama yapabilmeleri ve yeterince evlerinin olduğu, gelirlerinin olduğunu kanıtlayabilmeleri. O çerçeveyi tamamladıktan sonra da akrabalarının gelmesi için başvuruda bulunabilirler ve Türkiye'den de o kişiler İDATA aracılığıyla vize başvurusunda bulunabilirler ve burada ümidimiz Avrupa'da ülkelerinin konsolosluklarının biraz daha cömert davranmaları bu durumu göze alarak. Bugün bana Devlet Bakanımız Reem Alabali Radovan Hanım, bu göç ve uyumdan sorumlu bakanımız, onun bir mektubu ulaştı. Hem başsağlığı diliyor, Türkiye'deki olaylardan dolayı üzüntüsünü dile getiriyor ve aynı zamanda da Türkiye'deki olası projeler için destek sözü veriyor. Bu konuyu mutlaka kendisiyle tekrar görüşüp daha somutlaştırmaya çalışacağım. Buradan kendisine çok teşekkür ediyorum bu hassas ve ince davranışı için. Sizlere de iyi günler diliyorum. Kendinize iyi bakın ve yardım eden arkadaşların hepsine de çok çok teşekkür ediyorum. İyi günler efendim.